Karar verilmiştir. Yaso hapse atılacaktır. Tık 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 tık. Hadi hapse yürü. Götürün güvenlikler. <laughs> Kırmıyor.
Her neyse, güzel güneş manzaramıza bakalım, gidelim sonra.
Al şu tohumları. Hapishane git hadi.
Bekle lan. Nerede lan bu? Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
İn lan şuradan. <laughs> Hadi gidiyoruz. Ya sen... <laughs> Ya sen başka şey... Oğlum beni itmesene. Çıldıracağım bak.
Ha, tamam.
<laughs> Hop. Bana geri veriyor ya. Al. Aşağı düştü, git al.
Ya yok.
Oğlum yok oldu balık. Ya bana niye giriyorsun?
Aman neyse ben yiyeceğim, acıktım. Heh tamam. Hadi gidelim.
Bunlar da bana yetiyor maalesef. Tamam, bitirdim.
Aa, bu benim şeyim. Ben biliyorum bunu, hatırlıyorum. Ne odunum var. Sen neredesin? Ben arayayım seni ormanda.
Oğlum
Eyvah. Acıktım ama neyse ki yemek var bende.
gel pişireceğiz, gel. Anladın mı? İn, nereye çıkıyorsun oğlum?
<laughs>
Çabuk yemek bul.
Odun.
Tamam, meyvelerini alayım.
Ya Yekta abi niye kaybediyorum seni? Niye? Biliyor musun?
Niye?
Çünkü oyun kasıyor. Sen hala dibimde gözüküyorsun. Bir fırlıyorsun. Bir metre uzağa.
İnternet çekmiyordur.
Yine Ne?
Ya bir vuramadım ha.
Tavuk
Çıkmaza çıkana kadar. Orman görene kadar büyük orman, onları atlarız.
vardı.
Sonra burada çıkmaz sokağa girdik ve dev... Aha. A. İn in in.
Neyi? Ya Yekta abi bana hiç almıyorsun. Geçen de öyle yaptın zaten, ben de.
Al. Balta ister misin özel? Al.
Olur. Dur bir şeye bakacağım. Lan gelmedi. İnşallah bir şey yok lan.
<laughs>
Bu şey lan kaybolma laneti.
Oğlum alsana. Senin envanterin dolu.
<laughs> Ne yaptın he?
Yatağımı çaldın. Ya nereye atıyor? Yatağı yatağın üstüne atıyor ya. Oh, kafamı ısıtsın.
Ya dur dur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ni ni.
Kalk lan oradan.
<laughs> Ya yek tabi.
Git uzağa yat.
Nerede? Kürt olmasınlar şöyle. Bir şey diyeyim mi?
Hı?
Ben yer için farklı bir şey yaptım.
Şurada uyumuş gibi yapalım, buranın yeniden canlandırma noktası olsun. Ha neydi ya? Oğlum bunu buraya kim koydu lan?
Köy de güzel.
Burası. Ben burayı seçtim. Ya bu ne oğlum?
Bak hayır, çok harcamayalım diye blok. Blokları çok harcamayalım diye böyle yapıyorum. Lan!
Beşli yap şunları, beşli.
Ne?
Beşli oldu oğlum bak. Biri nigga, biri esmer, biri beyaz.
Dur buraya koymayacağım ben.
Ben burada uyuyacağım lan.
Lan zombi.
Uyu çabuk uyu. Ya yatamıyorum ya. Nerede o?
Ya dur öldüreyim ben 2 dakika. Ya.
Hadi uyu.
Sen yaparken ben basamıyorum. Ben yaparken sen basamıyorsun.
Oğlum kazık atıyor lan bu. Çürük eti ne yapacaksın lan? Al. Lan köylü 5 tane çürük et attı buraya.
Of of. Ben attım ki onları. <laughs>
Kürt.
Aa ne? Bilmiyorum, titredim. Niye titrediysem.
Titredim.
Titredim.
Ne oluyor oğlum?
Titredim.
Şunu tamamla. Ya da dur lan. Demir golemin var mı?
Bir golemin de golemi var. Oy!
Ya git şuradan.
Osuruğum geldi.
Abi dediği şeye bak ya. Oğlum video çekiyoruz bak, saçmalama. Anladın mı?
Yanlış yaptım.
Nigga.
Ben de camları çok güzel yapacağım.
Aferin lan sana. Adamsın lan. Aşağı düştüm, merhaba. Bak evi biraz şöyle düzenli hale getir kardeş. Tamam sen yap oraları, ben buralar bende.
Çekil oradan. Girişte bak şimdi.
Hı?
Bir fark şey fark edeceksindir kesin. Bak burada çok fazla fark var. Bunun araları boştu. Çok kötü duruyordu.
Tamam şimdi daha iyi. Ama şurayı da kapat bak, tek blokluk kaldı orada.
Ben burada hemen kazma yapayım da. Aa, 2 tane yapabiliyorum.
Allah Allah.
Ben hiç bilmiyordum.
Galiba bloklarım bitiyor.
Ben.
Bu ne oğlum, inşaat gibi. Cam olsun tabi.
Merhaba. Ben diğer bilgisayardaki eleman.
Git lan. Kendi bilgisayarına git.
Hiç kimse giremez. Ya ilk tabi.
Ha.
Ben çapa yapıp hemen tarla yapayım mı 2 dakika? Ama benim demirim yok. Hiç. İçin yani. Nasıl getireceğiz?
Git lan. Git lan. Şimdi üst katı toprak ve fakirlikten <laughs> yapacağız.
Bakalım. Aa, güzel oldu.
İlk önce biraz odun bulmam lazım.
Abi, aklıma çok güzel fikir geldi.
Ha. Ne?
Beğenmezsen kırarım, olur mu?
Söyle.
Bilmiyor, üstüne çıkamıyor.
Söyle artık.
Ya şimdi neredesin sen? Bunu anlatamam.
Anlat. Anlatamazsan yapmayacağız. Ya bence ne yapalım biliyor musun?
Sen bir anlatamıyorum.
Bu ev senin evin olsun. Ben kendime taştan ev yapmak istiyorum.
Tamam.
Tamam, o ev senin. Damn.
<laughs> Şimdi
Girişi bu. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
sen benim evime bak Yekta abi.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Benim evime bak.
Bu ne oğlum? <laughs> Vay. Yapılmamış görkemli kalemi. Oh, uyandık. <laughs>
Oo, adam ol lan. Aa, bana
İki kazma da kırılana kadar devam edeceğim.
toprağım bitmiş.
İhtiyacıma yarar onlar. Aa, kırıldı lan. Bunun da sesini duydun mu?
Al sana, evet duydum. Al sana tahta.
Kazma vermiş, işime yarar.
Tabii efendim, verdim. Of, yanlış kullandım. Gittim ya.
He.
Aa, burayı cam yapsam güzel olur.
Oğlum lan
Ne oldu?
ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun?
Aa!
Bu adam ne istiyor oğlum? Sen beni mi izliyorsun? He tamam.
Yo. Geliyorum ben.
Aferin.
Hayır. Evimi düzeltmeye geliyorum. Ben evime ne koyacağım bilmiyorum da.
Maymun.
Benim oduna ihtiyacım var.
Odun ya, odunsun sen ya zaten. Köpek dedi.
Ya yok ya. İstifa ediyorum.
Arkadaşlar istifa ediyormuş.
Ben ağzımı açmayacağım bir de. 2 milyon tane ekmek alıyorum. Bak dibine gideceğim.
Git. Görürüz.
Göreceğiz.
Lan baltayla kırmaya çalışıyordum.
Aa, saldırmıyor.
Ne oluyor lan? Halil konuşuyor.
Oradaki yol ne?
Yekta abi var.
Hı.
Ha, bu başka bir şey Halil. Onu boş ver. Yekta abiyle oynuyoruz. Bak Yekta abi kalesini yapıyor. Nerede lan o? Üst kata çıkıp bakacağım ona. Bak.
Vay, kale.
Benim evim de bu. Dur göstereyim.
Güzel mi Halil? Halil kalem güzel mi?
Yani kale mi savaşı?
Hayır. Güzel mi?
O zaman ne yap?
Çok güzel Yekta abi.
Güzel mi kalem?
Evet. Halil güzel mi?
Bu daha küçük hali bu arada.
Peki abi bence hemen uyumayalım. Çünkü gecede benim ışıklarım hiçbir şeye yaramıyor.
<laughs>
Halil sesi geliyor. Ne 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 <laughs> diye.
Ama iki kişilik mi oyun?
Oy dedi.
Aynen, iki kişilik oyun.
Keşke üç kişilik oyun olsaydı. Ama bir tane daha bilgisayar gerekiyor.
Bir tane daha bilgisayar olsa oynardın kardeş. Uf, çok havalı. Ya lan kalk lan yatağımdan. Beyefendi kalkar mısın yatağımdan? Lütfen.
Gördün mü? Seni de sinir ediyor işte.
Beyefendi lütfen kalkın. Size vurmayacağım ama bak köşeye geçmeyin.
Ha takne.
Köşeye it it it. Bak böyle itip yatağından kaldıracaksın. O zaman uyumuyorlar.
Bir şey diyeyim sana bakacağım.
Sıkıştı ama.
Oha abi bu ne?
Oğlum ya sıkıştı kenara, yoksa ben bunu çıkarıyordum. Heh tamam çekil. Atıyorum aşağı. Git lan. Kalk lan ayağa.
Ya oğlum böyle yapacaksın alt üstü ya.
Heh tamam.
Ay yanlış.
Vurma vurma şunları.
Yanlışlıkla oldu ya.
Atacağım şimdi seni.
Başladım.
Yapımız. Sen Türkçe öğren harbiden.
Mına. <laughs> Doğru. Konuşamıyorum doğru düzgün.
Ben meşale yapmadım.
Ha.
Şu an kömürüm var, ne güzel.
Ben biraz abartı meşale yaptım. Şu an 22 tane meşalem var.
Merhaba köylü köylü köylü. Osurdu ya.
Ben o kadar saçma bir şey yaptım ki şu an.
Süan.
Şu an.
Şu an demedin, Süan dedin.
Evet. Ya bak. Gördün mü o? Süper. <laughs>
Bekle lan, göremiyorum. Şunları dizeyim.
İstediğim kata çıkabilirim. <laughs> Benim süper katlı evim var.
Süper kat ne oğlum ya.
Ultra katım da var. Görmedin herhalde.
Daha bakmadım o tarafa.
Daire yapıyorum ben buraya. <laughs> Dandik daire.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Oğlum hadi bana bir chest ver. Şeylerimi koyacağım. Ya
Oğlum tuzağa düştüm.
bu ne ya?
Zombi geliyor.
Bana bir tane chest at hadi. Eşyalarımı koyacağım. Kapatacağız.
Bekle.
Hadi, yürü git lan. Gel kapanış yap çabuk.
Tüy.
Gir şuradan. Hadi kapanış yap. Bitiyor. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yarım kalbim var.